Gram altın tarafında işler tam tersi, yüzler gülüyor ve rekor üstüne rekor geliyor. Ekrana baktığımızda gram altının 5707 lira gibi tarihi bir zirveye ulaştığını görüyoruz. Grafik adeta merdiven gibi istikrarlı bir şekilde yukarı tırmanmaya devam ediyor. Özellikle Ağustos ayının sonlarından itibaren başlayan yükseliş rallisi Ekim ayında daha da hızlanmış. Göstergelere baktığımızda RSI 57 seviyelerinde. Bu, yükseliş trendinin hala gücünü koruduğunu gösteriyor. Ancak aşırı alım bölgesine de yaklaşıldığının bir işareti. Momentumun ne kadar kuvvetli olduğunuysa CCI göstergesinden anlıyoruz. 151 seviyesinde adeta zirve yapmış durumda. Bu, alıcıların ne kadar iştahlı ve piyasanın ne kadar canlı olduğunu bize net bir şekilde söylüyor. Serbest piyasa ve kapalı çarşıya baktığımızda da durum farklı değil. Size verdiğim tabloda altının alış fiyatı 5701 lira 85 kuruş, satış fiyatı ise 5702 lira 54 kuruş olarak görünüyor. Makas aralığı oldukça dar. Bu da piyasada likiditenin yüksek olduğunu gösterir. Peki, gram altını bu kadar yukarı taşıyan ne? Bunun iki temel sebebi var. Birincisi, uluslararası piyasalarda ons altının fiyatı. İkincisi ise içerideki dolar Türk lirası kuru. Ons altın tarafında özellikle küresel enflasyon endişeleri ve jeopolitik riskler sebebiyle güvenli liman talebi devam ediyor. Kitco verilerine göre ons altın şu sıralar 4243 dolar seviyelerinden işlem görüyor. Bu oldukça güçlü bir seviye. İçeriye döndüğümüzde ise dolar kurundaki yükselişin de gram altına çift motorlu bir güç verdiğini görüyoruz. Yani hem ons hem de dolar aynı anda yükselince gram altın yatırımcısı çifte kazanç sağlamış oluyor. Gün içi hareketlere baktığımızda en düşük 5621 lira seviyelerini gören gram altın en yüksek olarak da az önce bahsettiğimiz zirve seviyesini test etti. Bu da gün içinde bile ne kadar hareketli bir piyasa olduğunu kanıtlıyor. Önümüzdeki dönemde hem Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararları hem de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın atacağı adımlar altının yönü üzerinde belirleyici olmaya devam edecektir.